TKP'nin sesi başlıyor. Merhaba. Bugün 7 Mayıs Perşembe. TKP'nin sesine hoş geldiniz. Salgının hızının azalmasıyla birlikte normalleşme gündemi konuşuluyor. Cumhurbaşkanı önceki gün yeni bir düzenlemeyi duyurarak bu gündeme başka bir boyut kazandırdı. Buna göre binlerce avukatın üyesi olduğu baroların örgütsel yapısına yönelik ciddi değişiklikler söz konusu. Aslında Barolar Birliği Başkanı ve Adalet Bakanı önceki günlerde böyle bir düzenleme yok demişti. Kesinlikle böyle bir çalışmamız bulunmamaktadır diye eklemişlerdi. Artık kamuoyu önünde yalancı konumuna düşmeye alışmış olmalılar. Çünkü barolar ve meslek odalarının yapısında değişiklik hazırlığını Cumhurbaşkanı duyurduğunda hiç sesleri çıkmadı. Düzenlemeye ilişkin çalışmanın da bakanlık ya da barolar birliği bünyesinde değil, Erdoğan'ın dar çevresinde yapılmış olduğunu anladık. Belli ki Erdoğan iktidarı salgını bahane ederek kendine muhalif tüm kurumları dizginlemek, susturmak peşinde. Bu kez hedefinde hamasi sözlerle suçladığı barolar ve diğer meslek örgütleri bulunuyor. Bu düzenleme, daha doğrusu baroları tasfiye operasyonu aslında AKP'nin bir süredir hazırlandığı bir operasyon. Örneğin 2014'te Adalet Bakanlığı bünyesinde bir çalışma yapıldığı ve sonra rafa kaldırıldığı biliniyor. Hazırlıkların hızlanması ise geçen Eylül ayında adli yıl açılışı sonrasında yaşanıyor. Hatırlayalım, açılışın sarayda gerçekleştirilmesinin yargı bağımsızlığıyla bağdaşmadığını ifade eden bazı barolar katılmayı reddetmişti. Baroların iradesini yok sayarak sarayda hazır bulunan birlik başkanını da siz bizi temsil etmiyorsunuz demişlerdi. Bırakın bağımsız yargıyı, önünde cübbe ilikleyen hukukçular isteyen Erdoğan, bu tavra son derece öfkelendi ve ardından barolara müdahale edileceğini duyurdu. Müdahalenin zamanlaması için işaretse iktidarın sağ kolu Diyanet'ten geldi. Geçtiğimiz yıllar boyunca palazlanan, yalnızca dini konular değil, günlük hayatı ilgilendiren bütün konulara ilişkin söz söyleme hakkını kendinde gören Diyanet. Türkiye'yi dinselleştirme projesinin en kritik kurumlarından biri bütçesinden 8-10 bakanlığı çıkaran Diyanet. İşte o Diyanet'in başı, üstüne vazifeymiş gibi yurttaşların eşit yaşama hakkını hedef alan ifadelerde bulundu. Ankara Barosu da buna tepki gösterdi. Bu çatışmayı fırsat bilen AKP iktidarı barolara ilişkin düzenlemeyi tekrar gündeme getirdi. Bir taşla iki kuş vurmak istediler. Hem Diyanet'in dokunulmazlığını ve nüfuzunu arttırmış olacaklar, kimsenin sözü Diyanet'inkinden üstün değildir demiş olacaklar. Hem yargıyı daha da kendine bağlayacaklar. Bu yılın Ekim ayında yapılacak olan baro seçimleri öncesine yetiştirmeye çalıştıkları düzenlemenin ayrıntıları da ortaya çıktı. Baro yönetimlerinin nispi temsil sistemi öngörülüyor. Delege sayısında çoğunluğu elinde bulunduran İstanbul'un ağırlığını azaltmak ve bu yolla muhalif baroları susturmak da düzenlemenin bir parçası. Ayrıca iktidarın sesi kalemlerin yazdıklarından anlıyoruz ki baro üyeliği bir zorunluluk olmaktan çıkarılacak. Bu da hedefleniyor. Bunun anlamı şu. Avukatların örgütlülüğü çözülmeye, mesleki hakları kısıtlanmaya çalışılıyor. Ortada etik, mesleki değerler, kamu yararı gibi ilkeler kalmasın isteniyor. AKP'nin yargıyı kendisine tabi kılma çalışmalarının yalnızca bir boyutu bu. Medeni kanunu, ceza hukukunu, borçlara ilişkin düzenlemeyi ve başkalarını dini hükümlere uyarlamak, yani bir bütün olarak hukuku dinselleştirmek de bu tasfiyenin bir parçası. Hukukun her kademesine kendi adamlarını yerleştirmek, rüşveti, hileyi olağanlaştırmak, gazetecileri, aydınları, sanatçıları hukuk eliyle susturmaya çalışmak. Bunların hepsi bir bütün. Bir taşla iki kuş dedik. Aslında bir üçüncüsü daha var. Düzenleme vesilesiyle tüm meslek örgütlerine de bir göz daha vermiş olacaklar. Çünkü AKP meslek örgütleriyle öteden beri kavgalı. Gerici iktidarın halkın her türlü örgütlülüğünden ne kadar büyük bir rahatsızlık duyduğunu biliyoruz. Mesleklerini kamusal bir çerçevede sermayenin değil halkın yararı için icra etmek isteyen doktorlara, mühendislere, mimarlara, avukatlara düşmanlıkları yeni değil. Söz konusu meslek örgütleri kendilerini bir tür zanaatkar loncası olarak hiçbir zaman konumlandırmadılar. Yalnızca teknik konuların konuşulduğu bir topluluk olmadılar. Her biri kamuya karşı sorumluluk bilinciyle hareket eden, bilimi, aydınlanmayı, eşitliği, adaleti savunan yapılar oldu. Böyle olduğu için de birçok defa iktidarla karşı karşıya geldiler. Birçok benzeri saldırıyı boşa çıkardılar. Yalnızca AKP döneminde değil, ondan önceki dönemlerde de ilerlemeyi savunmanın bedelini ödediler. Her türlü bedel pahasına savunmaya devam edecekler. Varlık sebepleri budur. Yapılan düzenlemenin özü açık. Bu iktidarın en ufak bir itiraza dahi tahammülü kalmamıştır. Çünkü gücünü yitirmekte, meşruiyetini kaybetmektedir. Toplumsal desteği gün be gün erimektedir. Çaresizleştikçe saldırganlaşmaktadır. Pandemi, sermaye adına siyaset yapanların gerçek yüzünü göstermiştir. Büyük patronlara neşen yerinde diyerek teşvikler verilirken, işçiler günlük 39 liraya, yani açlığa mahkum edilmiştir. Tekellerin karı düşmesin diye sınav takvimiyle oynayan, AVM patronlarını düşünüp AVM emekçilerini umursamayanlar halkın güvenini hak etmemektedir. Yitirdikleri meşruiyeti geri kazanmak adına attıkları her adımda daha da irtifa kaybediyorlar. Zaten çaresiz olduklarını kendileri de itiraf ediyor. Pandemi süresince yalandan alkışladıkları sağlıkçıların meslek örgütlerine dokunmaya cesaret edememişler. Bütün eksikliklere, plansızlıklara rağmen özveriyle çalışan sağlıkçılara nereden saldıracaklarını bulamamışlar. O düzenlemeyi ertelemişler. Şöyle bir eski defterleri karıştırsalar çıkardı gerçi ama pandemi meselesini elimize yüzümüze bulaştırdık. İyice çuvallamayalım diye korkmuşlar belli. Ama düşmanlıklarını, biz savaş içinde olduklarını gizleyemiyorlar. Bu seferlik ıskaladık ama peşinizdeyiz der gibi tabipler birliğini pandemi kurtardı cümlesi kurulabiliyor. Dedik ya, bu iktidar emeğe, bilime, adalete düşman. Fakat esas çıkmazları da bu. Bunlara düşman olarak hayatta kalmak mümkün değil. Ne bu iktidar için, ne başkaları için. Bugünkü yayınımız sona eriyor. TKP'nin sesine kulak vermeye devam edin.